Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Şans Topu çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen çekiliş makineleridir. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Sizlerin de şu anda ekranlarınızda gördüğü üzere toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bugün bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Sayın Kurt, eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Şu anda stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyorum. Tam 20.01'i gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında ve Milli Piyango Online.com'da canlı yayında sizlerin karşısındayız. Şans topunun kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatacak olursak. Şans topu iki ayrı küreden çekiliyor. Önce ilk küremizde 1 ile 34 arasında toplarımız bulunuyor. 34 numara arasından 5 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz ve hemen diğer küremize geçiyoruz. Diğer küremizde de 1 ile 14 arasında toplarımız bulunuyor. 14 numara arasından da yalnızca 1 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler 5 artı 1 tüm bu numaraların hepsini doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz efendim. Bu akşam büyük ikramiyemiz şans topu çekilişi için 618.932 TL. Arkadaşlarımın da şu anda alt bantta tüm küsuratıyla sizlerle paylaştığı gibi. Evet, eğer hazırsanız efendim şans topu çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Önce ilk küremizde 34 adet topumuz şeffaf küremizde yerini aldı. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor olacak ve toplarımız hava akımıyla karışmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numaramız şans topu çekilişimiz için bu akşam ne olacak?
İlk numaramız 30 oluyor. İkincisi için toplarımız karışmaya devam ediyor. 32 ikinci kazandıran numaramız oldu. Üçüncüsü için yine toplarımız hava akımıyla karışıyor. Bu defa 22 numara geliyor. Sevgili izleyenler, Milli Piyango Online.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalından tüm çekilişlerimizi canlı olarak seyredebilirsiniz. 29'sa bir başka numaramız oluyor. Sevgili izleyenler, yine Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek tüm oyunlarımızı buradan oynayabilir ve yine sonuçlara bu aplikasyondan bakıyor olabilirsiniz. Ve bu küredeki son numaramız ekranlarınıza geliyor ve 28 oluyor. Evet, şimdi çekilişimize diğer küreden devam ediyoruz. Bu küremizde de 14 adet topumuz şimdi şeffaf kürede yerini alıyor. Ve kürede toplarımız yerini buldu. 14 numara arasından yalnızca tek numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz. Bakalım o tek numara bu akşam için ne olacak? Aynı zamanda bu numara büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan numara da olacak.
Ve bu küremizden çıkan numara 7 oluyor sevgili izleyenler. Şimdi numaralarımız küçükten büyüğe sıralanarak ekranlara geldi. 22, 28, 29, 30, 32 ve 7 numara bu akşamki şans topu çekilişimizin 5+1 numarası oldu. Şans topu her çarşamba, pazar saat 20'de Şans Merkezi'nde çekiliyor. Milli Piyango TV YouTube kanalında ve millipiyangoonline.com'da sizlerin karşısına geliyor efendim. Bu akşam tarihin en büyük ikramiyesiyle çılgın sayısal loto çekilişimiz olacak. Yine şans merkezimizde ve canlı olarak sizlerin karşısında olacağız. Hemen ben çekiliş heyetimize dönerek çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu yayında bizlere eşlik ettikleri için. Yine diğer yayında kendileriyle olacağız. Son evrakları imzalarken onlar, ben de birkaç hatırlatmayla kapatmak istiyorum. Millipiyangoonline.com'dan sonuçlarımıza bakabilir, yine oyunlarımızı oynayabilirsiniz. 21.30'da Çılgın Sayısal Loto'da görüşmek dileğiyle.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.